Beşiktaş da bugün şaşalı bir galibiyet aldı. Özellikle ilk yarıdan itibaren yani çok isteyen bir Beşiktaş vardı. Hatta ben XG'yi de merak ediyordum ama sanıyorum Sofa şeyde girmiyor. Hazırlık önerime maçlarında girmiyor. Twitter'da bulabilirsem paylaşacağım. Çünkü ilk yarıda bile 1.72 XG'ye ulaşmıştı sanıyorum Beşiktaş.
Oo, çok iyi.
12'de 6 isabetli şut ve 1 gol çıkmıştı buradan. Dolayısıyla bayağı istekli bir Beşiktaş vardı. Şu anda ilk yarı şeyini bulabilir miyim diye baktım. İlk yarıyı bile ayırmamışlar galiba. Neyse. Bayağı istekli bir Beşiktaş vardı. Devamında da yani 1-0 devam edince tabii çok tempolu, önde baskıyla oynayan bir Beşiktaş olduğu için ikinci yarıda birazcık düşmeler başladı. Ve özellikle Lugano oyuncusu çok mutsuz gözüküyordu ilk yarı. İkinci yarıda bir plan çalışmışlar ve o plan işledi. 1-1'i de öyle buldular. Sürekli Beşiktaş önde baskı yaptığı için savunma çizgisi de öne çıkıyordu. Jonas Svensson, Gabriel Paulista arasında Svensson'un hata yapacağını da herhalde düşünerek offside çizgisini tam bozacak şekilde Vladi araya bir koşu attı ve oradan defanstan gelen bir uzun topla golü buldular. Zaten onun haricinde 2 dakika sonra bu golün devamını bir daha denediler. Tekrarını bir daha denediler. Şey yaptılar yani mıy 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 paslaşıp Beşiktaş'ın konsantrasyonunu düşürüp oraya arkaya uzun top atmaya çalıştılar. Ama ikincisinde pek de işe yaramadı. Sonrasında Beşiktaş kontrolü 5-6 dakika içerisinde yeniden aldı ve zaten 65'te ya inanılmaz bir gol izledik. Gedson Fernandes'in golü muazzam bir gol. Çünkü Gedson orta sahadan topu çıkarıyor. Sol kanada Semih'e veriyor. İzlemediysen burada mutlaka izle o golü sonra.
Evet, tamam, ona bakacağım.
<laughs> Semih içeri çeviriyor. Gedson topun üzerinden atlıyor. Rafa Silva tek dokunuş ama öyle bir pas yok arkadaşlar. Yani ayağını öyle bir çeviriyor ki, açısını öyle bir veriyor ki tam Gedson'un koşacağı yere gidecek şekilde. Gedson da koşuyu atıp içeri koşu attığı için çaprazdan harika bitiriyor. Ya ben bugün Beşiktaş'ın oyununu izlerken acayip keyif aldım. Maçın ilk dakikasından 45. dakikasına kadar zaten muazzam keyifli bir oyun vardı. Gitti geldi. Lugano'nun da pozisyonları vardı. İkinci yarı bir 15 dakika tempo düştü. Ancak Lugano'nun golünden sonra tekrardan muazzam bir oyuna evrildi. Zaten sonrasında herhalde bir 5-6 dakika içerisinde 3 gol attı Beşiktaş. 65, 69, 71. Orada Rafa Silva, Immobile, Gedson 3'ü inanılmaz oynadılar. Zaten Rafa yine bir gol bir asistle bitirdi. Sonda da yine Salih Uçan'ın golü var. 90+2'de o sırada Trabzon'un gollerine, penaltılarına bakıyordum. Son anda döndüm gördüm golü falan. Biraz karambolden girmiş. Ama Beşiktaş inanılmaz bir sonuç aldı. Burada bence özellikle Muçi'nin de girdikten sonra katkı vermiş olması asist anlamında. Geçen maçta da gol atmıştı. Onun da hani morali bozuk gözüküyordu. O anlamda da çok iyi ve takımdaşlığı ben çok iyi görüyorum Beşiktaş'ta şu anda. Özellikle şurada bakıyorsunuz ilk 11'in takım yaş ortalaması 29.3'e 25 iken bu kadar tempolu oynayıp temposuyla Lugano'yu ezebilen bir Beşiktaş yaratması bence direkt hocaya yazar diyeyim. İstersen sana da ülke puanı kısmını bırakayım Beşiktaş'ın.
Tabii ki yani bir şey yorumu da yapmak istiyorum. Ben bir geçen seneki Beşiktaş, bir de bu seneki Beşiktaş diye konuşmak istiyorum. Geçen sene bir türlü toparlanamayan, yani hoca değişiyor, yönetim değişiyor. Bir türlü takım kendine gelemedi yani sezon boyunca. Ve hani yorum şuydu, yani Beşiktaş yani bir tane daha böyle bir feda sezonuna ihtiyaç var herhalde gibi bir noktaya gelmiştik. Ama yani bakın bir takımdaki gerçekten işi doğru bilen, doğru yapan bir iki kişinin olması, hani bunların da tabii ki karar verici kısmında olması her şeyi değiştirebiliyor. Yani şu an hani muhtemelen yani taraflı taraftar olan, taraftar olmayan kime sorsanız en formda, oyunu en güzel olan takım Beşiktaş diyecektir. Hani bugün açıkçası 1-1 olunca ben maçı izlemediğim için bir gerildim. Acaba hani gerçekten gene konferans ligine mi gideceğiz? Hani ve Lugano'da ben geçen seneden travma yaratan bir takım. 2-0'dan 3-2 muhabbetinden dolayı. Ama hani senin de anlattığın ve şu an golü izliyorum bir yandan da. Hani Rafa Silva'nın golden sonraki bence sevinme işi de ayrı bir nasıl değinilmesi gereken nokta. Yani ben o pası atsam şey yaparım, hani tribünler golü atan değil beni alkışlaması lazım derim açıkçası kendi adıma. Fakat Rafa Silva hani böyle hiç sanki çok sıradan bir iş yapmış gibi arkasını dönüp böyle yürümeye falan devam ediyor. Umarım yani bu başarı bir şekilde devam eder. Yani ben 3 takımla şu an Avrupa Ligi'ndeyiz. Yani 3'te 2 son 24 neden olmasın. Sonrası biraz da artık eleme şansı ve hani takımın formunda olması ile ilişkili. Geçen sene Olympiakos konferansta aldı, unutmayalım. Yani kimse demezdi Olympiakos'un konferansta çeyrek final bile oynama ihtimalini yüksek görmüyorduk. Ülke puanı açısından da şey yorumu yapalım. Beşiktaş son özellikle 5 sene, 5-6 senedir ülke puanı adına neredeyse hiç katkı sunamamıştı. Ondan önceki senelerde tamamen hani klasik buzdolabı hikayesi vardır ya Beşiktaş'ın taşıdığı senelerde. Fakat son 4-5 senedir Beşiktaş yoktu. Bu sene umarım hani o eksiği, açığı, gidiği kapatır. Çünkü 2 senedir sürekli playoff turunda seri başı olmadığımız için acaba zor takım mı gelecek stresi yaşayıp hani her seferinde de iyi diyebileceğimiz kurallar çekip gruplara kaldık. Lige kaldık daha doğrusu yeni adıyla. Burada da umarım hani puan toplayacağı bir fırsat var. 8 maç var önünde artık. O 8 maçta kendi puanını artırıp yukarı çıkartır. Bu arada Sivasspor vardı hatta. O kadar kötüydü ki puan durumu.
Hı hı.
Sivasspor'un 1 ya da 2 sezonu var iyi oynadı. O 2 sezondaki puanıyla bile Beşiktaş'ı geçmişti. Bu akşam itibariyle Beşiktaş ülke puanına katkıda Sivasspor'un önünde.
Evet, o da güzel bir detay oldu. Çok az farkla geçti. Tabii bu akşam Trabzonspor elenmesine rağmen 0.1 puanlık katkı yapmış oldu. Dün Başakşehir 0.2'lik bir katkı yaptı. Galatasaray zaten iki maçta da mağlup olarak düştüğü için bir katkı yapamamış oldu şu ana kadar.
Dolayısıyla bu hafta toplam söylediğin gibi zaten burada yazmamışsın 0.5 puanlık bir katkı almış olduk. Ama çekler ne yaptı? Orası birazdan geliriz istersen ama ben Beşiktaş'a bir iki bir şey daha eklemek istiyorum. Dediğin bu şey kısmı çok önemli. Psikolojik olarak bir türlü toparlanamama kısmı gerçekten çok önemli bence. Özellikle geçtiğimiz yıl takımla taraftar arasındaki bağ çok kopmuştu ve taraftarın sahada şey yaptığı bir oyuncu yoktu hani. Kendinden hissettiği, bir sempati duyduğu bir oyuncu yoktu. Hatta artık sezonun son kısmında Serdar Topraktepe sayesinde biraz da Semih Kılıçsoy çıktı. Semih Kılıçsoy üzerinden, biraz Muçi üzerinden bir şeyler döndürülmeye çalıştı. Hava değiştirilmeye çalıştı. Ama mesela Gedson, geçen yıl ben Twitter'dan biliyorum herkes çok fena söylüyordu. Adam son iki maçta 3 gol attı. İşte Santrafor Aboubakar zaten kopmuştu. İşte sağ bek Rozier takımın en sevilen oyuncusuyken bir anda sonradan ortaya çıktı ki en çok tesisi karıştıran isimmiş. Onun haricinde işte stoperler çok kötüydü. Necip'e kalıyordu ve yani takımın en iyisi Necip'ti hani savunmayı toparlama anlamında ve herkesle ara iyice açılmıştı. Diğer tarafta diğer takımlara bakıyorsunuz. Icardi'si, Tadic'i, Dzeko'su, Szymański'si, işte Mertens'i böyle takımlarda futbolcuların ya da genç çocukların idol alabileceği isimler vardı. Beşiktaş'ta bu hiç yoktu. Ve Semih belki tek işte parlayandı sezonun son döneminde. O yüzden de zaten Avrupa Şampiyonası'nda büyük bir fırtına kopardı Beşiktaş taraftarı. Ama şu anda Rafa Silva var, Immobile var. Rashica bile bence çok çok iyi oynuyor sezon başından beri. Al Musrati bugün, yani savunması kötü denilen Al Musrati bugün bütün ikinci topları topladı. Önde sürekli basıp top kazandı. O da inanılmaz oynadı. Ve bu takıma bir de daha Felix Uduokhai eklenecek. Emirhan Topçu'nun yerine belki daha kaliteli bir stoper eklenecek. Aynı zamanda bir sol bek transferinin daha geleceği söyleniyor. Bugün Masuaku yine savunma tarafında aksadı bu arada. Onu da söylemem gerekiyor. Ya adam yürüyerek çalım yedi. Tamam ileride çok fazla katkı veriyor. İlk golde de büyük katkısı var. Frikikte uzaktan şut çekiyor. Kaleciden sekiyor. Immobile tamamlıyor. Ama savunma anlamında bayağı sıkıntılı ve kronik sakat biliyorsunuz. O yüzden sıkıntı olabilir. Ya iki transferle, 2-3 transferle Beşiktaş bu sene ben Avrupa açısından söylüyorum çok verimli olabilir. Çünkü bu tempolu oyunu oynarsa, Avrupa futbolu oynarsa yani Avrupa Ligi'nde sürpriz işler yapabilir ama Süper Lig'de ne olacağını bilemeyiz. Çünkü rakip takım kapandığı zaman nasıl açacak kısmını çok fazla görme şansımız olmadı henüz Beşiktaş tarafından.